on milyon avro bütçe ayrıldı. otuz bir Mart'ta başladı. Avrupa Birliği şemsiyesi altındaki İrini Operasyonu. Amacı Birleşmiş Milletler'in Libya'ya uyguladığı silah kısıtlamasını denetlemek. Ancak bu görev kağıt üzerinde kalıyor. Harekat merkezi Roma'da. Komutanı İtalyan, yardımcısı Fransız. Denizdeki unsurları Alman, Yunan ve İtalyan fırkateynleri. Onların komutanı ise Yunanlı. İrini kağıt üzerindeki görevini yerine getiremedi. Aksine Libya'yı bölmeye çalışan Hafter'in hedefleri doğrultusunda çalıştı.
Kara sınırlarında altı tane devlet var Libya'nın. Bunların sınırlarından geçecek olan kaçak silahları kontrol etmek gerekmiyor mu? Havadan gelen kaçak silahları kontrol etmek gerekmiyor mu? Bunlar için İrini'de bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla İrini Türkiye'nin e, yasal, meşru El Saraç hükümetine, Milli Mutabakat hükümetine yapmakta olduğu desteğini, desteğin önünü kesmek için çaba gösteriyor.
Aslında Avrupa Birliği'nin ortak deniz gücü var. Bu güç iki bin on beşte Sofya operasyonunu başlatmıştı. İrini, Sofya'nın yerini aldı. Operasyon kapsamında üç buçuk ayda beş gemiye helikopterle asker indirildi. Bardağı taşıransa Türk bayrağı taşıyan Rosalina A isimli ticari gemiyi durdurması oldu. Gemi on altı saat boyunca arandı. Oysa sadece insani yardım malzemesi taşıyordu.
Bilindiği gibi son dönemlerde Doğu Akdeniz'de yaşanan önemli bir gerilim var. Yüksek tansiyonlu dönemi de yaşadık biz. Ancak Türkiye'nin bütün iyi niyetli, uluslararası hukuka dayalı bir şekilde diyalog ve müzakere yoluyla meselelerin çözülmesi noktası da çağrılarına rağmen Yunanistan'ın tek taraflı olarak bu Doğu Akdeniz'deki gerilimi yükseltme, tansiyonu yükseltme politikasını bilinçli ve sistematik bir şekilde izlediğini görüyoruz.
on on bir Aralık'ta Avrupa Birliği zirvesi yapılacak. Peki yaşanan skandalın perde arkasında zirve öncesi Türkiye aleyhine delil bulmak mı var?
Baskını yürüten e, komutan Yunan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı bir komutan, bir Yunan e, komutan. E, komutanın vermiş olduğu emri icra eden bir e, Alman fırkateyni, bir Alman savaş gemisi. Dolayısıyla acaba Yunanistan e, bu baskınla Türkiye'yi bir anlamda e, provoke etme, tansiyonu yükseltme ve Avrupa Birliği zirvesi öncesinden Türkiye'ye karşı çıkabilecek yaptırım ihtimalini, yaptırımı e, daha sıcak bir şekilde gündeme getirmek ve Türkiye'ye çıkabilecek bir takım siyasi ve ekonomik yaptırımların önünü açmak e, istediğini ben şahsen düşünüyorum.
Türkiye bu hukuksuz arama karşısında ne yapabilir? Ankara'nın atabileceği pek çok adım var.
Bunu Güvenlik Konseyi'ne götürüp ihlal edenler hakkında işlem yapılmasını istemelidir. İki, Avrupa Birliği bu konuda yasa dışı bir işleme başvurmuştur. Avrupa Birliği zirve toplantısını beklemeksizin Avrupa Birliği'ne Türkiye oradaki daimi temsilcimiz kapsamında böyle bir başvuruda bulunup Avrupa Birliği'nin kendisine çeki düzen vermesini onlara bir hatırlatması lazım. Üç, mutlaka bunların içerisinde benzeri davranışları Alman bayraklı ve Yunan bayraklı ticaret gemilerine Akdeniz açık denizinde yapmak lazımdır. Bunlar Türkiye yapacak güçtedir. Deniz kuvvetleri o bölgeye yayılmış vaziyette denizdedir. İrini gibi saçma sapan bir harekattan da böylece vazgeçme şansları olur.
Suç faillerine karşı Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri de bu anlamda yetkilidir ve e, gemi Türk bayrağı gemisi taşıdığı için zaten esasen orada Türk hukuku geçerlidir. Bir anlamda orası Türkiye egemenliğine tabi bir alandır, bir topraktır. Yani bir e, fiziki bir yerdir e, geminin kendisi. Dolayısıyla suç Türkiye'de işlenmiş kabul edilir ve Türk Ceza Kanunu'na göre de failler hakkında cezai e, soruşturma ve kovuşturma yapılabilir.
İrini operasyonu amacından uzak. Zira Mısır-Libya kara sınırından Hafter'e silah sevkiyatı yapılıyor. Avrupa Birliği şu ana kadar bu sevkiyatı engelleyecek bir adım atmış değil.